Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? İyi misiniz? Ben şöyle çay yaptım. Çay içiyorum. Öyle yani, eşim de çay içti. Bunun meşhur dizisi var. Şu an dizisini izlemeye gitti. Öyle işte arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Görünmeyeli. Vallahi bugün Samsun çok sıcaktı. Şöyle akşam serinliğine dedim çay yapalım. Çay içelim. Öyle yani. Çayını içen kaçtı. <laughs> Çayını içen kaçtı. En son ben kaldım. Gelin buyurun çay içelim. Vallahi akşamdan öyle bir ılık, serin, ne soğuk ne sıcak, güzel böyle bir hava var ki. Çok güzel. Yazın yandık da artık korktum yani, kış gelmeyecek zannettim. Allah'ım bunaltmasın kimselere ya Rabbi. Öyle işte arkadaşlar. Şöyle çay koyayım kendime. Oh. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Videolarımı seyrediyor musunuz? Görüyor musunuz? Abone olun, yorum yazın, beğenin, paylaşın. Vallahi ben çekirdek aileyim. İkinci bir çekirdek aile sizle olmaya çalışıyorum. Öyle yani. Mübarek çay da güzel gidiyor. Az akşam serinliği var ya. Güzel gidiyor. Öyle işte arkadaşlar. Bir selam sabah vereyim dedim. Şimdi giderim makinede çamaşırlarım var, onları asarım. Öyle yani, bardakları falan yıkar toplarım. Öyle işte. Bu akşam da günü böyle kapatırız. Ben sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olun, yorum yazın, destek olun. Abone olmak ücretsiz, yorum yazmak ücretsiz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.